Hadi gidelim, görevimizi yapalım.
Bugün soğan olmuş kaç para? Hadi ya.
Haydi!
Yeter daha. Hadi.
Ben gidiyorum. Haydi.
Haydi tarih yazalım.
Haydi.
yirmi yıldır aynı kişiye oy verdim. Artık yeter.
Bıktık ya.
Bıktık ya.
Hoş geldin.
Haydi birlikte sandığa.
Hoş. Önce oyumuzu kullanalım.
Haydi.
Oy atmayacağım diyor.
Ya geleceğimiz o sandıkta.
Haydi birleşe birleşe.
İlk turda bitirelim bu işi.
Haydi umuda. Haydi. Türkiye'm nasıl da güzel olacak.
Yok ki burada bir taraf.
Haydi beraber. Hadi bizim için. Hadi yarın da.
Çıkar cebindeki telefonu. Bir selfie çekelim.
Haydi.
Haydi yeniliğe.
Haydi.
Haydi mutluluğa.
Haydi hep birlikte sandığa. Sana söz, Türkiye kazanacak.
Haydi.
Kazanalım haydi.
Türkiye haydi.